Yani dediler biz hiç İstanbul'da böyle bir kalabalık görmedik. Bütün o Ayasofya, Sultanahmet oradan aşağı kadar işte o Sirkeci, Sarayburnu insan seli. Hepsi böyle üstadı görmeye şey yapmışlar. Üstad mahkeme geliyor ya 1952'de İstanbul'a. Şeyde de hatta Sungur abi rahmetli böyle bir hatıra anlatırdı. O zaman Hayri diye bir üniversite talebesi herhalde yani. Bak bunu da yazan Kamil isminde bir üniversite talebesi. Ne kadar güzel Üstadın İstanbul'a gelişini tarif ediyor. Diyor o da Hayri Lindi herhalde değil mi ya? Neyse diyor şeyi toplamış böyle bazı milleti. Ya bu ayrı yani o anda değil de. Üstad öyle bir yerden şey yapacak böyle toplamış üstadı, gençleri falan. Tabii o zannediyor hani bir şey olsun diye. Üstad çıkınca Hayri demiş bunlar kimdir? O da böyle heyecanından üstadım, üstadım bunlar üniversite gençliğidir. <laughs> Peki diyor neden toplanmışlar? Üstadım, üstadım sizi dinlemeye gelmişler. Ondan sonra üstad acayip diyor. <laughs> Öyle gidiyor. Allah Allah. Öyle de bir hatıra. Evet. Buyurun. Gazi şöyle gel.